Anadolu Efes'in genç yıldızı Furkan Korkmaz'la birlikteyiz. Furkan, bugün aslında oyunun genelinde kontrol sizin elinizdeydi ama son çeyrekte ne olduysa oldu diyebiliriz. Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Ya maçın genelinde aslında bizim sorunumuz e, kırk dakika boyunca aynı basketbol oynayamamak, aynı ritimde e, oynayamamak. on dakika iyi baskı yapıyoruz, ritmi elimize geçiriyoruz. Ondan sonra beş dakika kötü baskı yapıyoruz. E, rakibe bizi cezalandırma şansı veriyoruz. Ondan sonra maçı kaybediyoruz. Bunu kırk dakikaya yayarsak e, kazanamayacağımız maç yok. Bence maçların anahtarı bu bizim için.
Peki seninle ilgili N B A çok dolaşıyor. Kariyer planlamanla ilgili neler söyleyeceksin?
Ya tabii ki hedefim, hayalim orada oynamak. Ee, orada iyi bir kariyer sahibi olmak. Ama tabii ki şu anda ilk önceliğim Efes'in e, ligdeki şampiyonluğu. Ondan sonra ben de kararımı vereceğim. E, draftlar da yaklaşıyor zaten. Ama gün geçtikçe henüz ne olacağını ben de bilmiyorum. Gün geçtikçe biraz daha e, belirecek bazı şeyler. Bakalım.
Peki bu draft gerçi e, senin elinde olan bir şey değil ama gönlünden geçen bir takım var mı?
Ya şu an için yok, öyle bir takım yok. Hı hı.
Oldu, teşekkürler.